Merhaba retro severler. Yine bir vlogla karşınızdayım. Ama bu vlog benim değil, oğlumun olacak.
Merhaba.
Oğlum sizinle Lego Super Mario setinin heyecanını paylaşmak istedi. Önümüzde bir başlangıç seti var. Bu videoda bunun koli açılışını da göreceksiniz. Yani kargo paketinin açılışını da göreceksiniz. Bu kutunun açılışını da göreceksiniz. Daha sonra oğlum bu seti inşa edecek. Kamera önünde hızlı çekimde olacak tabii ki bunların hepsi. Daha sonra Starter Course nasıl oynanıyor? İçinden çıkan figürün özellikleri neler? Bunların hepsine bakmaya çalışacağız. Tabii ki burada işin çoğu oğluma düşecek. Ben sadece ona yardımcı olacağım. Şimdi isterseniz önce kargo kolisini nasıl açtık onu görelim. Daha sonra bu paketi açalım ve kuruluma başlayalım. Daha sonra figürün falan özelliklerine bakarız. Çok retro bir mesele değil. Ama bu hafta sonumuzu işgal edecek bir mesele gibi duruyor. O yüzden bunun da bir içerik olmasını istedim. Şimdi işleme geçelim.
Umut'cum, sana geçen hafta bu Lego setini sipariş ettik ve henüz geldi. Sabahtan beridir de sen bunu kurmaya uğraşıyorsun.
Hı hı.
Öncelikle memnun musun sonuçtan?
Evet, memnunum.
Peki kurması sırasında zorlandığın zamanlar oldu mu?
Yok, hiç olmadı. Lego Mario uygulamasını indirdik. Pıt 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 pıt. Bunların hepsini build yaptım.
Hı hı. Build yapmak ne demek?
Build yapmak yani inşaat edeceğim.
Aha, tamam.
İnşa edeceğim.
Şimdi
Aslında bunları yapmak çok kolaydı.
bize bu inşa ettiğin şeyleri, barkodlu olanları özellikle tek tek anlatır mısın?
Şu start pipe yani başlama borusu. Dönen köprü.
Hı hı.
Soru işareti bloğu.
Peki o kırmızı alan ne, soru işareti bloğunun oradaki?
Power up block. Love.
Lav değil mi?
Hı hı. Burası da çimler, su. Goomba da burada ilerliyor.
Hı hı.
Sonra da buradan dikkatlice geçiyor. Durun bir dakika. Sonra da buradan dikkatlice geçip şuraya zıplıyor. Sonra bunlardan dikkatlice geçip buna basıyor. Sonra da bu havaya fırlıyor.
Bu kim? Bu kim?
Şu Bowser Junior.
Hı hı.
Buna basınca Bowser Junior düşüyor. Bu köprüde fırlıyor.
Hı hı.
Sonra da şey böyle geliyor.
Ne geliyor öyle?
Cloud. Cloud böyle onu götürüyor.
<laughs> Cloud'un Türkçesi ne?
Bulut geliyor.
Hı.
Sonra da buraya geliyor ve Mario mutlu günler yaşıyor.
<laughs> Mutlu bir son oluyor değil mi?
Mutlu bir son.
Sen bize bir oynanış göster, sonra hepsinin bir yakın çekimini yapalım.
Elektronik Mario figürümüzle devam edelim ve videoyu bitirelim. Bu bence bütün paketin en ilginç parçası. Çünkü içerisinde bayağı bir elektronik donanım var. Tabii ki benim algıma göre. Ve bu paketin yüksek fiyatının sebebi de büyük ihtimalle bu figür. Zaten Lego ucuz bir şey değil ama bu kadar az parçalı bir Lego setinin bu kadar pahalı olmasının nedeni büyük ihtimalle bu figürün bu kadar elektronik özelliklerinin olması. İçerisinde bir gyro var, yani salladığınız yönü vesaire size söylüyor. Aynı zamanda alt kısmında bir kamerası var aydınlatmasıyla birlikte. Gösterir misin bize kamerayı? Şöyle çok yaklaştırma, biraz uzaklaştır. Tamam. Ortada görmüş olduğunuz kısım bir kamera arkadaşlar. İki tarafında da aydınlatma var. Tekrar koyabilirsin. Gördüğünüz gibi hemen koyunca algıladı. Bu alttaki kameradan farklı farklı blokları algılayabiliyor. Bunu oynanış sırasında görmüşsünüz. Bir de ne yapabiliyor? Barkod okuyabiliyor, değil mi?
Evet.
Üzerinde barkod olmayan yeşil bloklara koyduğun zaman ne oluyor?
Çim.
Çim oluyor. Kırmızı bloklar lav oluyor.
Lav.
Sarıya gelirse kum oluyor.
Kum.
Ve her özel parçanın üzerindeki barkod farklı olduğu için de o barkoda göre davranışını ayarlayabiliyor. Bunu örnek oynanış videosunda zaten gördünüz. Arkasındaki kontrolleri de gösterelim.
Şurada bir Bluetooth butonu var. O Lego Mario'yu uygulamaya bağlamak için. Power butonu da onu açıp kapatmak için.
Çok güzel. Şapkası ayrılabiliyor, kulakları ayrılabiliyor, düğmeleri ve pantolonunu çıkarabiliyorsun.
Şapkası bile.
Evet.
<laughs> Ama kolları hiç ayrılamıyor.
Pantolonu çıkarınca ne diyor? Ah, çıkmıyor şu an. Senin elini bak lav olarak algıladı kırmızıyı. Yanıyor şu anda. <laughs> Evet. Söylemen yeterli.
Mamma mia.
Mamma mia.
Evet. Huh dedi.
Evet, şöyle biraz netleyelim. Evet, figürümüzün kolları hareket ediyor.
Ama ayaklarını oynatamıyor.
Ayakları.
Sadece bir parça.
Evet. Tek parça diğer kısımları. Ve ön tarafında da bütün ön cepheyi kaplayan bir ekranı olması bunu pahalı yapan özelliklerden bir tanesi diye tahmin ediyorum. Bu arada Umut bunu biriktirdiği parasıyla aldı. Ama ne kadar severek oynadığını görünce de iyi ki almışız diyoruz. Sen de memnun musun paranı buna vermiş olmaktan?
Evet, çok memnunum.
<laughs> Dün bütün gün oynadın.
Çünkü çok beğendim. O seti yine oynamak istiyorum. Size bir oynayış gösterebilir miyim?
Tamam, başlatalım.
Umut'cum, bu video için sana teşekkür ediyorum.
Bir şey değil.
Söylemek istediğin son bir şey var mı?
Yok.
Tamam. Bir sonraki bölümde görüşürüz. Hoşça kalın.